Gerekli malzemeler: iki yüz elli gram asma yaprağı, iki adet kuru soğan, üç adet domates, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, iki diş sarımsak, bir kase yoğurt, bir kase bulgur. Yaprak cacığında kullanacakları malzemeleri çıkartıyorlar.
Bunun yaprak cacığı olmasının özelliği, yapraklar tazeyken böyle damarsız olmadan biz onu uçla asma yaprağı, bağ yaprağı da olabilir, asma yaprağı.
Hı. Ne yaprağından yapacağız? Asma yaprağı. Tamam.
Yani onu biz ince toplarız, damarsız olmadan küçüklerinden.
Hı.
Kurutulmuşu da olabilir. İstersen kuruturuz onları biz. Kurusundan da olabilir. İstersen yaş, şimdi dondurucular var biliyorsunuz, donduruculara atıyoruz.
Evet.
Ondan da olabilir. İkisiyle de yaparız.
Yaşından mı yapacağız?
Biz yaşından yapacağız.
Tamam. Selma abla kaç çocuğun var dedin? İki mi?
Üç.
Üç.
Üç çocuğum var, üç torunum var.
Yanındalar mı? Yaşları kaç?
Üç tane torunum var. Kızlarım yanımda, oğlum İstanbul'da.
Kaç yaşında kızların?
Büyük kızım otuz dört yaşında.
Nasıl yanında? Evlenmedi mi?
Evlendi de yani yakınız.
He.
Yani yakın bir yerde oturuyor.
Bekar yok.
Bekar, oğlum bekar.
Ev sahibimiz Nursel'in soyduğu soğanları seri bıçak hareketleriyle yemeklik doğruyor.
Yağ koyayım ben. Sıvı yağ mı, tereyağı mı?
Biraz sıvı, biraz tereyağı olacak.
Tencereye yarım çay bardağı sıvı yağ dökülüp üzerine iki yemek kaşığı tereyağı ekleniyor.
Getir koyalım böyle.
Tenceremizi, ocağımızı alalım.
Yağ biraz eriyince soğanlarımızı tencereye koyup kavrulmaya bırakıyoruz.
Soğanlarımız kavrulurken biz domatesimizi rendeleyelim.
Olur.
Domatesimi alayım. Bak Nursel'cim, bunlar bizim bahçenin domatesleri.
Ay şeklinden belli. Böyle şey, gerçek domates böyle şekilsiz oluyor.
Evet. Çanak domatesi dediğim, evet, çok doğal.
Hormonsuz. Ne güzel.
Yüzde yüz doğal.
Çok güzel.
Bu morlar e, daha da bir lezzetli olur.
Hmm, aynen.
Mor domatesler.
Bak şu da öyle değil mi? Mor bu da.
Evet, morlar. Rendemizi alalım.
Hadi alalım. Ay çok güzeller.
Selma Hanım mis gibi kokan üç domatesi rendeliyor.
Selma ablacığım bence tamam.
Soğanlarımız oldu.
Evet bir bak sen de.
Artık evet. Artık domatesimizi dökebiliriz.
Koyalım domatesini.
Pembeleşen soğanların üzerine rendelenmiş domatesi döküyoruz.
Soğanla da domatesimiz biraz kavrulsun. Ondan sonra salçamızı katacağız.
Tamam. Salçayı da çıkarayım ben.
Dolapta salçamız.
Selma Hanım domatesi sotelerken Nursel de dolaptan salçayı çıkarıyor.
Ocağı değiştirdim çünkü şu çok büyük yanıyor.
Aynen tamam.
Kenarına şey yapıyor, altına değmiyor.
Sonra yapraklarını mı keseceğiz?
Sonra yapraklarını atacağız içine.
Tamam.
Zaten yaprakları kesilmiş.
Keseceğiz ama değil mi?
Ben onu doğrayıp kıyıp da atıyorum buzluğa.
Peki. Tamam.
Hazır dökeceğiz içine.
Sen onu kışlık olarak mı saklıyorsun?
Kışlık olarak saklıyorum.
Görelim mi bir? Hazır konuşmuşken.
Görelim. Hı hı.
Dolaptan yemeğimiz yaprak cacığının ana malzemesi olan yaprakları alıyoruz.
Böyle poşetlere hazırlıyoruz. Kıyıp yıkıyoruz, kıyıyoruz.
Hmm, hiç haşlamıyorsun.
Hiç haşlanmış değil. Taze yaprak.
Hmm, ne güzel de kalmış renkleri.
Böyle yeşil.
Tamam.
İstersen kurutulmuşu da.
Şimdi biz bunu salçayı koyacağız. Sonra bunu mu ekleyeceğiz?
Bunu ekleyeceğiz, üstüne su dökeceğiz. Tuzunu, biberini.
Yoğurtlu su. Ha?
Hayır, sade su.
Ha, cacık deyince ben yoğurt <laughs> yapacağım.
Üstüne piştikten sonra e, sarımsaklı yoğurdu yerken katacağız.
Ha, tamam. Peki.
Zaten domates yaptığımız için çok fazla bir salça istemiyoruz. Ekşi olmasın.
Başka kışlık neler yaparsın?
Kışlık neler yaparız? Ee, biber koyarız bu bahçemizin biberinden buzluğumuza.
Hı hı.
Domates koyarız. Ondan sonra fasulye koyuyoruz. Ee, kışlık mantı keseriz, erişte keseriz.
Var mı buzlukta bir şeyler?
Var.
Selma Hanım üçüncü yemeğimiz yaprak cacığının salçasını kokusu çıkana kadar güzelce kavuruyor.
Şimdi sosumuz olmak üzere.
Katalım yaprağını da.
Tamam. Şimdi yaprağını şöyle katıyor.
Selma Hanım önceden kıyıp dondurduğu asma yapraklarını sosun üzerine ekleyip karıştırıyor.
Tuzumuzu, biberimizi de atalım.
Selma Hanım bugün böyle gördüğünüz gibi pratik bir o kadar da besleyici yemekler seçmiş. Tatlı kaşığı.
Bir tatlı kaşığı tuzumuz,
O kırmızı biberimiz.
kırmızı biberimiz, bir tatlı kaşığı da kırmızı biberimiz.
Tamam.
Tamam, şimdi suyunu verelim.
Selma Hanım yemeğin üzerine çıkacak kadar sıcak suyu tencereye döküyor.
Ben sarımsakları doğruyorum.
Kapağını kapatalım. Yemeğimiz kaynasın. Tatlımız neredeyse olmak üzere.
Yoğurdu çıkaralım mı Selma ablacığım?
Tamam, yoğurdu getireyim.
Selma Hanım dolaptan yoğurdu çıkartıp masaya alıyor ve Nursel'in ayıkladığı sarımsakları dövmek için de havanı getiriyor.
Evet, sarımsaklarımız hazır.
Tamam, sarımsaklarımız hazır.
Tuz istiyor musun bir küçük?
Evet, tuz. Biraz tuz alalım. Domates alabilir miyiz?
Alırız.
Bunun işi. Biraz sonra mantıya da kullanacağım ama şurada beklesin.
Mantıya domates mi kullan?
Mantının sosuna.
Hmm.
Sosuna.
Tamam. Döv sen istersen.
Selma Hanım sarımsakları güzelce ezerken bir taraftan da sohbetimize devam ediyoruz.
Kaç yıllık evlisin Selma ablacığım?
Kaç yıllık evliyim?
Saymadın mı?
otuz altı.
otuz altı çok mu genç evlendin?
Genç evlendik.
Kaç yaşında evlendin?
on yedi.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay, otuz altı yıl nasıl geçer?
Vallahi iyi geçti.
Geçer.
Nasıl geçti bilmiyorum.
<laughs> Nasıl geçer?
<laughs> Bize iyi geçti. Yoğurdumuz. Benim kase alayım.
Tamam.
Yoğurdumuzu şey yapalım.
Ay, otuz altı yıl gerçekten çok uzun bir süre ya.
Aç.
Üç tane çocuk, iş hayatı bile sığdırmışsın.
Evet, üç tane çocuk büyüdüler, okudular.
Torunlar olmuş.
Torunlarım var. Bir tane de kaşık alalım.
Görücü usulü mü yoksa böyle severek mi evlendiniz?
Görücü usulü.
Daha mı sağlıklı buluyorsun görücü usulünü?
Ya es, eskiden e, öyle şey yoktu. Hani görücü usulü yok.
Gezme, tozma, evet.
Öyle bir şey yoktu. Görücü usulü. Zaten de komşuyduk.
Hı hı.
Biraz daha yoğurt alayım. Tamam, sarımsağımızı da katalım.
Nursel bir kase yoğurdun üzerine sarımsakları ekliyor. Selma Hanım üzerine biraz su döküp kıvamını açtığı yoğurdu çırpıyor.
Cacığımızın işi bitti mi peki?
Şu anda bulgur katacağız.
Başka katılacak bir şey var mı? Ne zaman? Katalım mı şimdi?
Bir iki kaynadıysa bir iki dakikada tamam, bulgurumuzu katabiliriz.
Bayağı kaynadı.
Yo, yoğurdumuz hazır.
Bulguru da çıkaralım.
Kaynıyor değil mi? Oo, çok güzel.
Kaynıyor böyle. Evet.
Şimdi bulgurumuzu katalım.
Hadi katalım.
Cacığımızın sıradaki lezzet sırrı çıkartılıyor.
Bulgurumuzu
Ev bulguru mu? Yok re şey mi?
biz bunu şey yaparız, şahman deriz.
Ne demek o?
Ee, şahman buğday deriz, biz ona şahman deriz. Onun e, bulguru daha güzel olur.
Şey ne demek şahman? Daha taze mi?
Buğdayın e, değişiği yani. Bir başka şeyi.
Aa. Hayret.
Bulgurumuzu bir yıkayalım.
Normal bulgur da olur mu?
Olur olur. Tabii canım olur.
Bulamayanlar için soruyorum.
Bulamayanlar için olur.
Tamam. Kepekli bulgur kullanıyoruz. Şahman bulguruymuş.
Tel süzgece dökülen bulgur iyice yıkanıyor. Selma Hanım fokur fokur kaynayan yemeğimize bulguru ekliyor. Karıştırıp bütün malzemeleri harmanlıyor.
Şimdi biraz bu yemeğimiz de bitti.
Bu yemeğimiz de bitti.
Ağzını kapatalım. Şöyle bir beş dakika kaynarsa bulgurumuz pişecek.
Ben sevdim seni. Böyle.
Lezzetlenen asma yapraklarının bulgurla pilav gibi pişirildiği yaprak cacığı servis tabağına alınıyor. Nursel cacığın üzerine sarımsaklı yoğurdu gezdiriyor. İkinci yemeğimizin de sunumu tamamlanıyor.
Şimdi